Maraşlı mı Ramo mu?
Maraşlı. Neden? Güzel, başroldeki oyuncuyu seviyorum. Yani oyunculuğunu falan beğeniyorum. Gayet güzel bir dizi yani.
Nasıl Maraş'ta oturmuş şu karakteri?
Kesinlikle. Tam oturmuş yani.
Daha önce de komedi dizilerinde oynuyordu. Hangisi daha çok yakışmış ona?
<laughs> Bence şu anki dizide oynadığı rol.
Ramo. Irgatın oğlu hak yetim için savaşan bir insan. Çocukluktan beri en büyük hayali babasının intikamını almak. Adana'dan da hapis arkadaşız. Beraber aynı şeyde cezaevinde çevrildi film. Yani oradan buraya kadar geldim. Müracaatta da bulundum. İnşallah onaylanır. Buradan Ramo'ya da saygı selam söylüyorum yani.
Tabii ki Ramo. Ramo neden? Aslında akrabalığın kopmadığını, akrabalıktan başka dostluğun olmadığını anlatan bir mafya dizisi gözüküyor ama değil. Orada aileyi anlatıyor aslında. Ailenin samimiyetini, gerçekliğini anlatıyor bana göre.
Ramo ile Sibel aşkı nasıl?
Ramo ile Sibel'in aşkı çok samimi gelmiyor. Neden? Çünkü insan aşkını başkasına emanet eder mi? Etmez. Ondan yani.
Maraş. Yani o da güzel, sürükleyici. Aşk da var tabii. Bizi oradan biraz etkiliyor abi. Öyle izliyorum yani, seviyorum.
Nasıl bir aşk var?
Yani imkansızı oynuyor biraz ama olur. İmkansız diye bir şey yok. Olur olur. Alacak Maraşlı onu.
Maraşlı mı Ramo mu? Maraşlı daha yeni bir dizi. Ramo biraz daha kendini kanıtlamış bir dizi. Yani bence Ramo. Ramo da Adanalı. <laughs> Yani ne bileyim orada karakteri olarak da hoşumuza gidiyor duruşu böyle. Ondan sonra hani yanındaki işte partnerini sahiplenmesi vesairesi. Hani biz Türk toplumu olarak bu tarz şeyleri beğeniyoruz. Bence diziler bu yönde olmalı. İnsanların ahlaki yapılarına uygun yapılmalı. Bizim mesela Türk toplumu olarak biz buna çok önem veriyoruz. Ben genelde çocuklarımla da izlediğim için bu tarz dizileri seviyorum.
Ramo. Birkaç oyuncuyu tanıyorum <laughs> ve çok hoşuma gidiyor ya içindeki o ikisinin uyumu, Ramo ve Sibel'in. Öyle, o yüzden.
Ramo. Ramo bizim oraya ait olduğu için o yüzden kendi memleketimden hani şey yaptıkları için o yüzden Ramo'yu daha tercih ediyorum.
Nasıl dizi akışı nasıl?
Çok güzel, beğenerek seyrediyorum yani hiç kaçırmıyorum. Öyle
Peki Ramo ile Sibel aşkını nasıl buluyorsun?
Ya onların aşkı bambaşka bir şey. <laughs> Anlatılmaz.
Maraşlı'yı da izliyorum. Ramo'yu da dönüşümlü izliyorum. Ramo, Akıncı.
Peki oyunuz Maraşlı mı Ramo mu?
Şu anda oyumu Maraşlı'ya veririm. Maraşlı daha Gerçekçi oynuyor. Ya Ramo'nun şu son bölümlerde biraz bana şey gelmeye başladı. Basit gelmeye başladı yani bölümler.
Maraş'ta sizi etkileyen ne?
Maraşlı'nın gerçekten bir ordudan ayrılan bir subay olarak gerçekçi, gözü bek, gözü kara, tam bir nasıl diyeyim sana derler ya, bir Türk dünyaya bedeldir. Aynı o.
Ramo. Yani bulunduğu konumdan ötürü. Daha çok doğu tarafları olduğunu da biliyorum. Maraşlıları sevmiyorum genellikle.
Maraşlı. Tutayım mı? Tamam. Neden? Çünkü Alina Boz'u sürekli takip ettiğim ve beğendiğim için onu izliyorum. Onun haricinde birçok başrol oyuncusu var sürekli takip ettiğimiz. Hani Ramo'ya pek ısınamadım. Ramo'ya ısınmamamın sebebi ise hani hep bir konu üzerinden bir kurtarma, bir ne bileyim kaçırılma olayı. Yani sürekli aynı çerçevede dönen film dizilerden pek hoşlanmadığım için Maraşlı.
Peki siz?
Valla benim bildiğim, ben Samet kardeşim dediğine katılmıyorum. Bence Ramo. Çünkü Ramo'da hani her şeyi doğru düzgün yapıyorlar. Hani Ramo kişi de baya bir güzel yani. Film çok güzel çekiyor. Hani her şey güzel, temiz, uygun. Hani güzel bir dizi, çok seviyorum.
Maraşlı'yı daha henüz seyretmedim ama çok güzel bir dizi diyorlar. Ramo'yu seyrediyorum uzun zamandır. Ramo güzel. Ramo.
Ramo'da neyi beğeniyorsunuz?
Ramo'da ya Ramo'nun karakterini beğeniyorum. <laughs> Nasıl diyeyim? Oyunculuğu güzel zaten ya. Kim o şey oynuyordu onda? Murat oynuyordu. Sibel'i zaten beğeniyorum. Şey Esra mıydı o? Ha. Ya karakteri, konusu birazcık karanlık dünya da var tabii. <laughs> Güzel yani.
Ya ben Maraşlı diyorum, Maraşlı. Maraşlı yani daha bize yatkın gibi dizi. Yani izleyenlerden tam not almış. Ben tam izlemedim ama yani bütün çevremiz çok methediyor Maraşlı'yı. Maraşlı diyoruz. Ama Ramo da güzel yani, izlenir dizi. Ramo da güzel.
Peki siz abi?
Ben Ramo diyorum. Ramo daha güzel. Yani biraz daha ne bileyim böyle aksiyonları daha güzel. Çekimleri daha iyi. Ne bileyim tutuyor, sarıyor yani. Diziyi izlediğim zaman etkisinde kalıyorsun.
Maraşlı. <laughs> Neden? Yeni bir dizi olduğu için herhalde. Yani diğeri daha şey bir dizi, eski bir dizi. Bilmiyorum, güzel.
Ramo. Maraş hiç izlemedim. Bir kere izledim ama çok itici bir filme benziyordu. Yani hiç izleyesim gelmedi yani. Ramo izliyorum artık o yüzden.
Ramo'da neyi beğeniyorsunuz?
Orada bir tane kız var, o çok güzel, Sibel diye. Onu izliyorum. <laughs> O yüzden izliyorum.
Ramo. Çünkü Ramo'nun oyunculukları ve hikayesi bence daha iyi, daha gerçekçi duruyor. Başroller de aynı şekilde daha gerçekçi duruyor ve Adana'dan daha geçerli bir sebeple geliyor Ramo. Daha büyük patronları devirdiği için bence daha iyi.
Maraşlı.
Maraşlı şu anda yapım aşamasında olduğu için, yeni başlangıç olduğu için pek bilgi sahibi değilim ama görsel olarak hani millet olarak, halk olarak biz daha böyle kültürel anlamında daha çok bağlanlı olduğumuz için bana şu anda Maraşlı daha şey geliyor, makul geliyor, izlenebilir geliyor yani. Bilmiyorum. Hani başkalarının kendi şeyi, hani ne derler ona, kendi görsel olarak şeyi ama benim kanaatimce Maraşlı'yı öneriyorum ben.
Maraş'ı izleyemedim ama Ramo'yu izliyorum abi. Severek izliyoruz. İlgimi çekiyor. Yani çok bir nasıl diyeyim, bir sebebi yok aslında ama ilgi çektiği için izliyorum yani.
Kim beğeniyorsun orada?
Her zaman olduğu gibi başroller abi.
Ramo. Daha çok heyecanlı yani, şey var yani. Şey ters köşeleri falan çok iyi yani. Onun için onu izlemeyi tercih ediyorum.
Yani ikisi de kapışır ama şu anda Maraşlı biraz daha ağır basıyor gibi. Neden? Yani oyuncu kadrosu güzel. Bol aksiyonlu, daha aksiyonlu bana göre. Türk insanı zaten daha çok aksiyon seviyor. O yüzden Maraşlı diyebiliriz.
Ramo. Daha güzel filmi. Daha çok beğeniyorum. Onun için Ramo diyorum. Ramo'yu beğeniyorum.